Merhaba tüm Extra oyuncular, ben Mert. Bugün sizlerle G iki A sponsorluğunda Evolve'un ilk bölümünü çekmeye başlıyoruz. Ee, oyunu bir önce tanıyalım. Tanıyacak çok bir şey yok aslında. Profil var burada. Ee, burada sırama, sıralamalarımız var. Ee, genel, global, sadece canavar bölümünde, Assault perk'ünde falan. Burada medal, e, madalyalarımız var ama bu şu an bizlik değil. Burada kişisel e, hani arma logomuz diyelim. O var. Onu düzenliyorsunuz. O bu. Ee, bu hani burada şu an çok bir şey yok. Ekstra var. Burası da bizlik bir şey değil. Ee, options geç. Orada da hani video ayarları falan var. Ee, mağaza var bir de. Normal, hani bana garip gelen şey bu. Normal bir free to play M M O F P S gibi veya normal bir M M O oyun gibi bir oyun içi mağazası var. Türk lirası üzerinden baz alınmış ama çok saçma bir şey bence. Zaten altmış dolar, artık fiyatını bilmiyorum, otuz dolar ya da altmış dolarlık oyun için bir de oyun içi mağazası biraz sıkıntı. Solo var ee, ve multiplayer var. Multiplayer'dan girelim diye düşünüyorum ben. İlk bölümde artık neresi açık olursa. Ee, ha, falan, and then campaign all game modes are played and players are ha, Skirmish'ten başlayalım, sonra Evacuation, Custom, hepsine bir ara bakarız. You want to make sure you give preferred role. Next. Ne istiyorsun? Choose your preferred role. Ee, G push to talk. Okay. Ben Assault'um abi. Assault. Second'da Monster. Heh. Sonra supportlarım. Sonra ben trap kuramam. You can only change your pro. Okay, accept. One final. Whenever you play as a party of a party, the monster role will be the jack dash to find, find game, hunt, choose role, find game. Oyunu bulalım bakalım. Ee, neler olacak? Normal bir konuşması var. Push to talk. Evet, oyuncuları bulduk. Şimdi de oyunumuza yavaş yavaş giriyoruz. Ee, en düşükte oynuyorum ben aslında, medium'da ve hatta custom'da, hani high'a biraz zorlarsam oynanıyor ama e, kayıt programıyla beraber bu gerçekten bir sıkıntı oluyor. Medium'da kayıt programıyla oynanmıyor. Onun için low'da oynayacağız. Bakalım canavar mıyız? Ee, <clears throat> saldırıcı mıyız? Asker miyiz? Assault muyuz?
Ne oluyor? Oo. Ha, daha videoymuş bu. Şu an. Sanırım bizimkiler oynuyor. Yarım bir oyuna girdik. Buraları hızlandıra hızlandıra geçeriz biz. Canavarı mı öldürüyorlar artık, ne yapıyorlar bilmiyorum. Bulmuşken bekleyelim. Hani buraları dediğim gibi hızlandırırız. Ya da keserim. Grafikler low olmasına rağmen gördüğünüz gibi güzel kaliteli grafikleri var oyunun.
Bakalım canavara gidelim. Şu canavar. Canavarı izleyelim biraz.
Biraz çirkinmiş. Böyle round'un bitmesini bekleyeceksek işimiz var. Aa, geldiler. Şu assault'u takip edelim. Haydi aslanlarım benim. İndirebilirsiniz. Hadi ya. Hadi az bir şey kaldığına inanıyorum. Kaçtı mı, ne oldu ya? Bitti bitti ya. Ana. Bunlar ölmez ki aga. Ya bu assault değilmiş. Heh, assault'umuz bu. Şöyle bir iki üç dakika daha bekleyelim, ondan sola girelim ya arkadaşlar.
Bakalım bir oylama başlattık. Ama kabul edilmedi. Peki anladım ben anlayacağım. Anladım ben anlayacağım. Üzdünüz. Açılmıyor ya. O zaman arkadaşlar bir sola girelim. Biz bunların işi daha
Yes, Cabot recruits us.
uzun baya. Yani hani e, geri gel abi. Şuradan solo quick play Hunter olalım.
Evet. Açılıyor. Umarım. Assault. Biz Assault adamız. Select. Seç abi. Seç abi. Ee, evet abi. Evet abi. Abi grafikler arkadaşlar. Grafikler bu değil. Sakın aldanmayın. Ee, sakın aldanmayın. Açılıyor arkadaşlar yavaş yavaş. Gördüğünüz gibi oyun. Evet, bir sinematik girdi gördüğünüz gibi. Şu sinematiği izleyelim ve başlayalım.
For Mars!
Mars için bir atlama yapacağız. Şimdi. Evet, atladık.
Birds following our critter looking for a snack.
Evet, hadi bakalım.
Tracks!
Şimdi Daisy'yi takip edeceğiz. Böyle arkadaşlar uçuyoruz. Ee, out of uh, benzinimiz bitti.
I have it tracked!
Aha, nerede lan?
Bam! Got it! Medic! I'm hurt! Give me a sec. I got you.
Aha sen lan.
I'm wounded!
Şurada gördüğünüz gibi canavar. Yok da sen değilsin canavar. Ee, şimdi Daisy gidelim biz aslanım hadi. İki çeşit silahımız, bir adet tuzağımız.
Nothing can stop me!
Hiçbir şey beni durduramaz. Da bu ne?
Shield training!
Ee,
Killing something! Won't take a minute. Everyone okay? Anyone need more?
şimdi ben de daha oyuna ısınıyorum. Ee, şu
Bird circling a kill.
bunları öldürmemiz lazım. Neden? Çünkü canavar bunları yiyerek, e, evrim geçiriyor.
Playing it a little close there, big guy.
Evolve oluyor. Bunları da önlemek için gördüğümüz tüm canavarları öldürüyoruz. Monster Attack Birds. Oradaki yazının anlamı da şu.
Albino! Shall we engage?
Oradan canavar geçti, oraya doğru. Git, hareketlen. Ee, canavar oralarda. Yani yakın. Monster burada. Oha. Monster evrim geçirdi.
Okay, stage two. Good news is, most of these fights end before the thing gets to stage three.
Lan. Böyle, e, vahşi yaşamada takılıyoruz.
Hell of a team, huh? Stand still.
Şimdi şunları, silah benim hoşuma gitti. Ee, ne oldu abi size? Canavar mı var? Yani nedir derdiniz? Biz Daisy'yi takip. Daisy de bizim herhalde takipçimiz. Canavarı takip ettiriyor bize. Şöyle, e, Daisy'ye, Daisy'nin kuyruğuna, poposuna, totosuna takılalım biz de. Evet, şurada,
These birds follow behind the beast.
e, bir canavar
There's an albino here!
şeyi daha var. Ya bir git ya, uğraştırma beni ya. Biz gidelim Daisy'cim.
I hate this planet.
Ben de nefret ediyorum. Onlar savaşa dursun.
There is Megamouth.
Ben Vol ölüyor. Burada tek başıma da. Allahu Ekber. Lan.
Turns out I'm not a bad shot.
Ana, ben onu kaya falan sandım. Adam mısın oğlum sen? Adam mısın? Adam mısın?
That should tide you over.
Korktum ya. Aha, canavar. Canavarı bulduk.
Sir, coming up. Harpoon trap is ready.
Gel buraya.
Assault! I've got you back!
Çok da dibinde durmamak lazım.
Cranked it! On first aid duty!
Şöyle üstte kırmızı barın hemen altında canını görebilirsiniz hayvanın.
Trap ready.
Gördüğünüz gibi canı bayağı yavaşladı, azaldı.
Assault! I've got you back!
Mine ready.
Ve ee,
Bullseye!
üst taraftaki armor'uydu.
Trap ready. Stand by.
Şimdi asıl canını alıyoruz.
One sedated monster coming up.
Kırmızı canı onun bir üstündeki şeffaf yerde e, armor'ıydı. Koruması. Armor'da ne işte? Türkçesi aklıma gelmedi şimdi.
Trap ready.
Want the big gun? You got it.
Kill the beast! Support, you're good to go!
You on that?
Trap work!
Armor'un adı aklıma gelmedi ya. Ha, zırh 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 onu.
I've got a trap ready.
It's fully charged.
Bayağı onu şurada bug'da tak, bug'a soktuk.
Turns out I'm not a bad shot. One sedated monster coming up.
Bayağı da iyi hakkından geliyoruz yani.
Trank darted!
Cutter is online!
Şimdi şu silahımız bir sakinlesin.
Trap ready.
Beni tek mi buldun lan sen? Tek mi buldun beni?
I got you, assault! Go crazy!
Dört değil mi ya? Ha, iki. Öldürür müsün?
Trank gun ready! Trap ready. Find a good place to fight.
Bayağı benim altta skill'lerim artıyor.
Crack it! Open fire!
Mermi zamanı olarak.
Assault, keep firing! You're being healed!
Bir git ya.
Med gun ready! Harpoon trap ready.
Ve öldü.
You fought well, monster.
Hunter'lar kazandı. Avcılar kazandı. Kazandık. İşte bu kadar. Bayağı kısa oldu ya. Olmadı mı sizce de? Şimdi bir de ee, nasıl devam edelim? Canavar oluruz. Ee, yeni olaylar olaylar. Sağ olasın abi. Performans, çok performansım vardı. Çok performanslı oynadım. Ee, seviye birdeyiz hala ama ucundayız. Yani durumumuz kötü değil. Şimdi bir de Master canavar olarak rol alalım. Sonrasında da multiplayer bir dahaki bölümde çoklu oyuncuya gireriz. Ben oyunu bulurum. Oyun açılınca da videoya girerim. Hafta sonu falan olur o da herhalde. Ee, şimdi oyun bir hazırlasın kendini, ısıtsın. Bakalım canavar olmak nasıl bir şeymiş sevgili ekstra oyuncular. Sayın dostlarım.
Evet, açıldı. Aşağı yukarı low'da otuz F P S alabiliyorsunuz. Goliath var. Kraken var ve Wraith var. Bunlar gene seviyenize göre. Ee, ben Goliath'ı seçeceğim çünkü elimde bir tek o var. Ee, bunu da bir seçelim. Heh, şimdi burada e, Fire Breath Charge. Şu Fire Breath'i bir kere alalım. Ee, bir de şu şunu alalım. Fire Breath. Tamam, yeter. Tamam, tamam. Hazırız. Oyuna deploy. Sayın Extra oyuncular, Evolve'dan ve Dying Light'tan başka hangi oyunu ele almamızı istersiniz? Bir onu ben sormak istiyorum buradan. Cevaplarsanız alttaki yorum kısmından cevaplamanız benim için çok önemli. Çok sevinirim. Ve başladık, evet. Şimdi gel buraya. Gel buraya Goliath. Şimdi bir e, sakin ol. Sakin ol. Kaçacağız. Diyor ki kaç. Aman aman. Şunlardan uzak duracağız. Kuşlardan. Şöyle stealth'le gidebiliyoruz. Ee, aman aman. Gel buraya. Bunları yiyeceğiz. Bunları yemek önemli. Gel lan buraya. Geberin. Ha yok la, bunlar korkma. Aa, şurada bir şey var. Abi çok erken daha ya. Ya abi daha ben şey bile olmadım. Ne bu şiddet bu Celal ya. Öl git ya, öl git, öl git, öl git. Marco. Daha ben hazır hissetmiyordum ki kendimi. Yani niye böyle yapıyorsun? Boyuna kaçacağız böyle. Bol senin ağzına edeceğim ya. Gel gel. Öldük ya.
Ya bu kadar çabuk muydu ya? Bu kadar çabuk. Ulan üç dakika sürmedi ya. üç dakika sürmedi be. Siz de hemen öldürüp gittiniz ya. Aman. İşte Hunter olmak da böyle bir şey yani. Hiçbir şey açılmadı da. Ben olsam ben de açmazdım. Moralim bozuldu ya. Git ya. Continue. Küstüm Evolve sana ya. Küstüm ya. Aman. Tüm ekstra oyuncular. Bir dakika.
In rescue mode, the hunters have been called in for a search and rescue mission.
Ha yok ya yok. Aa. Neyse bu konuşa dursun, biz kapatalım.
A monster has attacked the facility and is still in the area.
Tüm ekstra oyuncular, sayın ekstra, ekstra oyuncular, sevgili ekstra oyuncular.
Groups of colonists have fled into the wilderness.
Bugünlük bizden bu kadar. Evolve'u inceledik.
Hunters need to locate, revive, and lead each group of survivors to a rescue shuttle.
Ee, Evolve'un ilk bölümünü oynadık, incelemedik. G iki A sponsorluğunda inceledik Evolve'u.
The round ends when a majority of survivors have been rescued
Ya, incelemedik lan. İncelemedik.
or killed.
G iki A sponsorluğunda Evolve'un ilk bölümünü çektik. Ee, bizden bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğenin. Beğenmediyseniz beğenmeyebilirsiniz. Abone olmayı lütfen ama lütfen Extra Oyuncu kanalımıza unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bugünlük bizden tekrar bu kadar.